Evet, merhaba değerli dostlar. Rab her birinizi bereketlesin. Rabbin esenliği sizinle olsun. Bugün tekrardan bir video ile karşınızdayım. Geçen gün tanrısal bilgelik hakkında paylaşmıştım. Bugün de tanrısal ışık hakkında paylaşacağım sizlere ve videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü yüklemesi saatlerce sürüyor YouTube'a. O yüzden kısa bir paylaşım yapmak istiyorum tekrardan. Eski Antlaşma'ya baktığımızda 300'den fazla İsa Mesih ile alakalı peygamberlik sözlerini görebiliyoruz. Bunların içinden bir tanesini size şimdi söylemek istiyorum. Yeşaya 9:2'de karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. Amin. Evet, İsa Mesih ile ilgili bir peygamberlik sözü de budur. Yeşaya burada ışık olarak İsa Mesih'ten bahsetmiştir. Ve bu ışık dünyaya gelmiştir. Yani Yeşaya'nın söylediği peygamberlik sözü gerçekleşmiştir. Ve İsa Mesih bize diyor ki, bana iman eden hiç kimse karanlıkta kalmasın diye ben bu dünyaya ışık olarak geldim. Amin. İşte İsa Mesih'in amacı kimse karanlıkta kalmasın, herkes Tanrı'yla barışsın ve sonsuz yaşama sahip olsun diye geldi. Ve İsa Mesih sayesinde biz karanlıktan ışığa geçtik. Her şey İsa Mesih'in sayesinde oldu. Çünkü bizler günahkardık. Çünkü bizler Adem'le Havva'dan kalan günaha ortaktık. Ve hiçbir insan bu günahın bedelini ödeyemezdi. Ancak bu bedel kutsal olanla ödenilebilirdi. O yüzden Rabbimiz İsa Mesih dünyaya geldi. Bütün günahları, hastalıkları üstüne aldı ve çarmıha gerildi. Ve üçüncü gün ölümden dirildi ve zafer kazanılmıştır. Ve karanlığın gücü yenilmişti. İsa Mesih karanlığı alt etmişti. Yuhanna 1:5'te de dediği gibi ışık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemedi. Amin. Evet, karanlığın gücü yenilmişti. Bizler İsa Mesih sayesinde zafer kazanmıştık kardeşler. Ve Rab bize dedi ki dünyanın ışığı sizsiniz. Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Aksine Herkes o ışıktan yararlansın diye ortaya koyar. Amin. Evet. Dünyanın ışığı sizsiniz derken İsa Mesih bize zaten ışığın kaynağı kendisiydi. Biz de İsa Mesih'e iman ettiğimiz için ışık çocukları olduk. Çünkü karanlığın gücü bizde yoktu. Biz karanlığın gücünü alt etmiştik. Bu yüzden İsa Mesih de dedi ki dünyanın ışığı sizsiniz. Yani dünyayı aydınlatacak olan sizsiniz. Çünkü Mesih'le ilgili müjde duyurulmasın diye bu çağın ilahı İblis insanların gözünü kör etmişti. Ve ruhsal gözlerin açılması gerekiyordu. Bu ruhsal gözleri açmamız için de o insanlara ışık olmak zorundaydık. Ve Rabbimiz İsa Mesih bizi ışık olarak o insanlara kullanmak istiyor. Çünkü o insanlar karanlıkta, ruhsal gözleri kapalı. Bizler kurtuluşu götürerek onları ışığa çekmemiz gerekiyor kardeşler. Çünkü Elçilerin İşleri 13.47'de de şöyle diyor. Çünkü Rab bize şöyle buyurmuştur. Yeryüzünün dört bucağına kurtuluş götürmek için seni uluslara ışık yaptım. Amin. Evet. Rab bizi uluslara kurtuluş götürmek için ışık yaptı. Yani Rab bizi boşuna ışık yapmadı. Karanlığın gücü ışık gelene kadardır. Ve ışık geldi dünyaya. İsa Mesih geldi, karanlığı alt etti. Bizler de bu güce sahibiz. Bizler de ışık çocuklarıyız. O zaman ışığımızı insanlara yansıtmamız gerekiyor. Onlara kurtuluşu, tanrısal sözü bildirmemiz gerekiyor. Tanrısal sözü bildirirsek onları da ışığa çekebiliriz kardeşler. Çünkü bizler de bir zamanlar karanlıktaydık. Ama artık ışıktayız. Ve bu ışığı parlatmamız gerekiyor kardeşler. Bu ışığı nasıl parlatacağız? Bizde ruhun meyveleri egemen olacak. Rab'den ruhun meyvelerini isteyeceğiz. Nedir ruhun meyveleri? Ruhun ürünleri: sevgi, sevinç, esenlik, yumuşak huyluluk, iyilik, öz denetim. İşte bunlar bizde oldu mu? Bunlar bizde egemen oldu mu? Bu kutsal ruhun ürünleri, o zaman insanlar bizdeki o ışığı görecek ve Tanrı'ya gelecek. İşte o yüzden yapmamız gereken Mesih'in ardından gitmek, Mesih'in doğruluğunu giyinmek. Eğer Mesih'in yolundan gidersek Mesih gibi ışığımızı parlatırsak bizler de binlerce canın kurtulmasına sebep olabiliriz kardeşler. O yüzden Tanrı bizi ışık yaptı. O yüzden bizi Tanrı dünyaya tuz yaptı. O yüzden ışığımızı insanlara gösterelim. Bakın dediği gibi kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Eğer ki tahıl ölçeğinin altına koyarsa bu ışığın kimseye faydası olmaz. O zaman yapması gereken değil mi? Kandilliği tam ortaya koymak. Tam ortaya koyduğunda bütün her yere ışık sağlanacak. Herkes faydalanacak. İşte Mesih İsa da bizi bunun için seçti. Gidin uluslara ışık olun dedi. Kurtuluşu anlatın dedi. Müjdeyi duyurun dedi. Haleluya. O zaman bizim de yapmamız gereken kurtuluşu insanlara götürmek. Çünkü hala zihinler kapalı, yürekler kapalı. Hala iblisin baskısı altındalar. O zaman dua da edeceğiz, müjdeyi de götüreceğiz. Öncelikle Rab'den yeni askerler isteyeceğiz. Yalvaracağız Rab'be, yeni canlar gelsin, yeni canlar kurtulsun. Bizler bir aileyiz, ruhta biriz. Müjdeyi duyuralım. Amin. Herkese ışık olalım. Yaptığımız her iyi işi görenler Göksel Baba'ya gelecektir. Amin. Evet kardeşler, bugünlük kısaca böyle bahsetmek istedim. Umarım bereket alırsınız. Rab her birinizi bereketlesin, her birinizi ışık yapsın, her birinizi tuz yapsın, her birinizi ruhsal armağanlarla donatsın, ruhsal bereketini üzerinize döksün ve müjde duyurulsun ve yeni canlar gelsin. Teşekkür ediyorum herkese. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Esen kalın kardeşler. Sevgiyle.